Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda çelik tencerelerimi ve birkaç tane de çaydanlığımı göstereceğim size. İki tane çelik tencere setim var. Birisi Jumbo'nun Modena serisi, birisi de Aryıldız'ın King serisi. Aryıldız'ı iki üç gün önce aldım. Kargosu şu an geldi. Çok heyecanlıyım bunun için de. Açmak için sizi bekledim. Hemen başlayacağım açmaya, uzatmadan. İlk önce tabii e, Aryıldız'dan başlıyorum. Aryıldız'ın istediğim tencere takımı, yani King olan yirmi iki parça şeklinde yoktu. Yani yirmi parça olarak vardı. Ben e, o yüzden tencere setini o şekilde aldım. Düdüklüyü de ayrı olarak aldım. Açabilirsem inşallah ben bunu şöyleymiş. Ay çok güzel. Hemen düdüklümü açmak istiyorum ya. Çok şık gözüküyor. Böyle e, kırmızı rengini aldım bu arada ben bunun. Çünkü kırmızı olan rengi, biraz renkte sorun yaşıyorum ya. Neyse, ne anlatıyordum? Kırmızı olan rengi dokuz bin T L'ydi. Diğer renkleri de e, on bir bin liraydı. E, ben de dedim üç bin lira için değmez yani renk değiştirmeye. Başta siyah alacaktım. Siyah rengine hep gözüm ondaydı yani. Siyah setteydi. Ama yani üç bin lira için de değmez bir renk olayına. üç bin liraya gider ütü masasını alırım diye düşündüm ve öyle de yaptım. Ütü masasıyla çamaşır kurutma askımı aldım. Ve kırmızı rengini de almış oldum ama çok şık gözüküyor. Nasıl çıkaracağım ben bunu şu an? Şöyle, bu asıl olay kapak.
Güzele benziyor. Ben bu e, şeyi Aryıldız'ın çelik tencere setini ilk önce bir YouTube'da bir videoda görmüştüm. Neydi? Ebru, Ebru Eren'de gördüm. Oradan beri beğeniyorum yani. Gerçekten güzel, kaliteli bir set. Böyle bu beş buçuk litre bir düdüklü tencere. İçinden böyle e, kullanma kılavuzu falan çıkıyor. Şu şekilde içi var. Bakın şurada maksimum seviyesi. Evet, böyle daha iyi oldu. Şöyle maksimum seviyesi var. beş buçuk litre dediğim gibi bir bayağı da kalın tabanı. Gerçekten çok güzel. on sekiz on zaten Aryıldız'ı yani bilmeyen yoktur bence. Şu nasıl olacak? Şöyle bakalım. Evet, tamam, buldum. Biraz zor ama güzel. Böyle e, çevirmem gerekiyormuş. Şöyle nasıl göstersem. Bakın böyle çevirince kilitleri açılıyor. Koyarken de aynı şekilde. Biraz dizimin üzerinde zor oluyor göstermesi ama şöyle bayağı zor ya ama güzel. Kilit sistemi. Biraz alışmam lazım buna. Şu anda biraz adapte olamadım. Ama bayağı güzel. Çok satan bir modeldi zaten. Bu Milano düdüklü tenceresi. üç tane ayarı var. Buhar çıkarma, sebze ve et. üç ayar. Böyle e, hızlı buharının çıkmasını istediğimiz zaman da şu ayarda tutuyoruz. Sebze ayarı bu şekilde ve et ayarı da bu şekilde. Yani düdüklü tencerem bu şekilde. Aslında düdüklü tencerede fisler alacaktım. Ama vazgeçtim. Gerek yok. Hem de e, bu daha doğru olur. Yani çelik tencerelerimde uyumlu olduğu için daha şık durur. Evet, büyük setimi açıyorum. Çok güzel gözüküyor. Çok tatlı. Çaydanlık. Cezve seti. Sahan seti. Diğer tencere. Diğer tencere ve en büyük tencere de burada. Ay, bayağı büyük bir set. Ben şu an gözükmüyorum.
Hazır mısınız? Ben hiç hazır değilim. Çok merak ediyorum. Ay çok güzel. Ay mükemmel. Çok şık duruyor. Böyle. Bayağı da ağır. Düz, düz olmasını çok beğeniyorum tencerelerde. Diğer tencere setim de aynı şekilde böyle. Ee, Jumbo'nun tencere setini belki biliyorsunuzdur. Metal saplı. Bunun o yüzden böyle tutma olmasını istedim. Yani o yüzden bunun böyle plastik gibi bir materyal olmasını istedim. Hani farklı olsun diye. Bu da böyle çok şeker. Kaç litreydi? Yani yirmi dört santimetre olan. Evet, biraz telefon görüşmesi yaptım. O yüzden ara verdim. Bunu gösteriyordum en son. Diğer tencerem. Ya çok tatlı bu sahan bu arada. Sahan seti. Çok tatlı. Yo, sahan değil mi bu? Ben anlamadım bunun hangisi ne olduğunu. Şöyle bunları. Sahan seti farklı ama bu e, çelik tencere olmak için de çok küçük bence. Pilav tenceresi sanırım bu setteki. Böyle yirmi dört santimetre, içi tırtıklı. Hani pilavın yapışmaması için böyle üretilmiş bunlar. Böyle kalın tabanlı. Şurasında da bir şey var sanki. Şurasını görebiliyor musunuz? Bir pas gibi bir şey var orada. Onunla bir ilgilenmem lazım. Onun dışında da biraz küçük geldi boyu bana. Ama güzel ya. Bunu bir değişim yaptırabilirim. Küçük olması benim için problem değil. Çünkü bir tane daha çelik tencere setim olduğu için hani birinden birini kullanırım. O problem değil. Sonuçta küçük tencere de lazım olacak. Ama o pas lekesi biraz beni aklımı kurcaladı. Evet. Diğer tencerem de bu şekilde. Bu da küçük boyu. yirmi iki santimetre. Böyle aynı şekilde tutma yerleri, sapı, kapağı bence çok şık gerçekten. Böyle bir set. Sonra sahan seti kutusunu açalım.
<laughs> Çok tatlı. <laughs> Bayıldım. Dur dur dur, gitme, nereye gidiyorsun? Her yer karman çorman oldu. Bu videolarda böyle oluyor. Bir de görünmeyen kısım olarak her taraf batıyor. Sahan seti ikiymiş. İki tane sahan seti var. Yani set olarak iki tane şey sahan. Ben üçlü sanıyordum mesela bunu. Şöyle koyalım. Tamam. Bu büyük sahanım. Yani diğerine göre daha büyük. Çok şeker bence. Çok tatlı ya. Bunlar da yemek saklaması vesaire çok tatlı olur. Çok şeker. yirmi santimetreymiş bu da. Böyle koyacağım. Bu da on sekiz santimetre olan sahan. Ya çok tatlı. Şöyle bakın. Böyle. Çok güzel bence ya. Rengi de çok güzel. Öyle kötü bir kırmızı değil. Ben de zaten normalde de kırmızı rengini severim. Mutfağıma renk katacak. Bir de bir kutu daha tencere var. Çok şık ya. Çok güzel. Bu da yirmi santimetre böyle. Çorba için veya normal yemek için de çok şık olur. Kullanılır. İki kişiye göre gayet ideal bir tencere boyu. Taban kalınlığı yani şöyle bir parmak kadar. Kulpları çok ergonomik. Aynı şekilde burası da çok şık, çok güzel. Bence bu e, sığ tencere değil de sahan daha doğru olur ya. Çok çok sığ çünkü. Yani bunda pilav iki kişiye anca yapılır. Neyse. Tencerelerim bu şekilde yani. Çok bayıldım. Şöyle kenara alıp diğerlerine de bakalım. Tencereleri kenara aldım. Şimdi cezve setine bakalım. Cezve setinde devrilmemesi çok önemli. Bir de rahat döküm olması çok önemli. Yani fincanlara boşaltırken rahat şekilde dökülmesi çok önemli. Böyle çok tatlı.
Bu iki kişilik olan küçücük, çok şeker. Bu sanırım üç kişilik. Bu da dörttür muhtemelen. beş de olur ama bunda. Böyle. Sapları çok tatlı. Rahat böyle yanıp yani elinizi yakacak şekilde değiller. Çok güzel. Yani cezve seti de bu şekildeydi. üç tane. Çaydanlık. Çaydanlık da çok çok şık. Çaydanlığın şu kısmı burası. Kaç litre olduğuna baktım ama göremedim. Ha, suluk kısmı iki virgül üç litreymiş. Böyle suluğunun kapağı da var ayrıyeten. Bu da demlik kısmı bir litre. Evet, çaydanlık da şu şekilde oldu. Hı, tamam, şu anda oturdu. Bence çok şık, bu da çok tatlı bir çaydanlık. Bana bu tip bir yerden tanıdık geldi ama şu anda markasını, ismini hatırlamadım. Ama tanıdık bir tip. Korkmaz'ın olabilir. Ama bilmiyorum. Çok şık ama gerçekten. Şu e, sap olayı da çok iyi. Çelik olmaması. Taban kalınlığı çok iyi. Böyle çok çok beğendim. Aryıldız tencere setim böyleydi. E, şimdi masa üstüne dizeceğim. Bir de öyle bakalım. Daha sonra Jumbo'ya geçeriz. Şunu eklemek istiyorum. Bu kaşık da cezvelerin yanında vardı. Kahve kaşığı. Böyle. Güzel düşünülmüş. İnce bir düşünce bence. Diğer tencere setimi göstermek istiyorum. O da Jumbo'nun tencere seti. Böyle. Bunu çok önceden almıştım. Bunu Kasım indiriminde almadım.
Böyle. yirmi dört santimetrelik karnıyarık tenceresi. O da böyle. Bu Aryıldız'a göre biraz daha yüksek. Böyle. Hatta göstereyim direkt. Ay. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aryıldız Jumbo'ya göre daha ağır. Ama daha ince. Hani sizin de gördüğünüz üzere. Ah, çok birbirine vurdum. Şöyle bakın. Bir de bu. İkisi de çok şık bence. Ama Aryıldız çok ağır. Sonra on altı santimetrelik tenceresini açalım. Aryıldız'da on altı santimetre yoktu hatırlarsanız. Onda yirmi santimetrelik vardı. Jumbo'da on altı santimetrelik bir tencere var. O da böyle daha minik, daha tatlış. Böyle iki kişilik çorba yapmak için çok ideal bir boy. Bunun da taban kalınlığı güzel. Aryıldız'ın taban kalınlığıyla karşılaştırdığımda hemen hemen aynı. yirmi santimetrelik bir tenceresi var. Açıyorum. Evet, o da böyle. Genel olarak zaten aynı tipler. Sadece boyları farklı. Böyle bakın. Bu yirmi miydi? Evet, bu yirmi santimetre olan tencere. Bu da on altı. Bunun tutma yerleri çelik. Bu şekilde tasarımı çok güzel. E, bu tasarıma benzeyen birçok markada tencere seti gördüm. Bunu aldıktan sonra. Karaca'da e, vardı. Alya mıydı? İsmini bilmiyorum şu anda. Gerçekten salladım. Ama gerçekten çoğu markada var. Aryıldız'da da vardı buna benzeyen bir tencere. Yani çok minik farklılık. Mesela bunun bu e, siyah detayı var. Aryıldız'da yoktu gibi. Yani ya da bunun direkt bizzat aynısını üretenler de var. Ama tabii ki Jumbo'nun kalitesinde olur mu orasını bilemem. Bir de yirmi dört santimetrelik olan tencereye bakalım.
Evet, bu da böyle. Taban kalınlığı ve şekli şemali budur. Şöyle yirmi santimetrelikle yan yana geldiğinde böyle duruyor. Ben bunları Jumbo'nun kendi mağazasından aldım. Gidip elimle teslim aldım. O yüzden bakma şansım olmuştu. O yüzden yani bunlarda bir sıkıntı yaşamadım. Daha önce aslında e, yine Jumbo'nun Asos serisini almıştım. O Midi serisiydi. Bunlardan daha küçüktü. Aynı fiyattaydı. Sonra değiştirdim ben bu Asos'u bununla değiştirdim. Yani madem aynı fiyatı veriyorum, aynı parayı veriyorum, neden küçüklerini alayım diye düşündüm. O yüzden sonradan bunu aldık. Nişanlımla beraber gidip aldık. Jumbo tencere setim de böyle. Dörtlü bir set bu. Dört tencereden oluşuyor. Bir de Jumbo'nun çaydanlığını göstereyim size. Böyle Jumbo'dan bir de çaydanlık almıştım o zaman. O da böyle bir çaydanlık. Dynamic veya dinamik artık ne derseniz. Böyle bir çaydanlık. Çok güzel bu da. Yani dökümü inşallah kolay olur. Şöyle dar ağızlı. Ve bu da çelik saplı değil. Bu da böyle daha plastik. Plastik mi bu bilmiyorum ne oluyor. Ama öyle bir sap. Bu da böyle bir çaydanlık. Ve bir de bonus olarak bir çaydanlık daha göstereceğim. Başka da çaydanlığım yok zaten şu anda. Düşününce. Bir elektronik çaydanlığım var. Bir de bakır var. Bir tane onu da kayınvalidem hediye etti. Çok şık o da. Onu da ıhlamur için vesaire kullanmayı düşünüyorum. Çünkü özel bir çaydanlık gerçekten. Kıyamıyorum ona. Şimdiden kıyamıyorum hatta. Bu da daha çok böyle kahvaltı sofralarında çok şık gözükecek. Bu da annemin bir hasta yakınından hediyesi. Yıllardan beri saklıyordu. Ben aldım. Şöyle. Işık çok kötü farkındayım ama kusura bakmayın. Elimden ancak bu geliyor. Neyse işte bu da böyle porselen bir demliği var. Bisiklet resmi var üzerinde. Burası da aynı şekilde. Ve çelik suluğu var. Bu şekilde daha böyle minik bir çaydanlık bu.
Altı iki nokta iki litreymiş. Üstü de yedi yüz elli mililitreymiş. Karaca'nın bir çaydanlığı bu ama yani şu an var mı hiç sanmıyorum. Gönderen Karaca yazıyor çünkü. Aprikot Roma Rom diye bir çaydanlık, bilmiyorum. Şu an yoktur bence. Bu da böyle bir çaydanlıktı. Ayaklarım uyuştu. Ve işte böyleydi. Jumbo'da, Karaca'da tencere seti ve çaydanlıklarım bu şekildeydi. E, Aryıldız'da bu arada çok beğendim ama şu tencere biraz canımı sıktı gerçekten de. Bunu bakayım ne olacak. Bir iletişime geçeyim onunla. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.